Benim yanımda Berat var. Berat'ın yanında da ben var. Evet.
Survivor'lan bunu kendi kendine ne oldu?
Evet. Kendimiz bir şey yaptık. Feci macera olacak.
Evet. Başlayalım hadi.
Macera başlıyor.
Ya bakalım lan köylü.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Bir dakika.
Ebele.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Yanlış bir şey yapmışım. Abi iş bulalım bence ya.
Bence de. Gel şuraya doğru.
Aa dur.
Aa, iki koruma aranıyormuş.
İnanılmaz. İçeride kimse var mı lan? Sen misin oğlum bura? Giriyoruz bak işe. Tamam.
Posta. Aa, biri bize posta yollamış.
Kaledeki adamdır.
Kesin alalım alalım. Kaçın. Hı hı hı.
Aa oğlum 64 bir tane daha var. Allah Allah. Garip.
Neyse.
Yukarı.
Aa, niye çıktık biz yukarı?
Adam yukarı çağırdı ya bizi. Lan oğlum fakiriz, kıyafetlerimize bak. Ben Türk kıyafeti giydim.
Hı? Bunları alıyormuşuz. Ama hepsini.
Para koyacağız yalnız. 30 liraymış hepsi. 64'lük niye koydun? 30 lira hepsi.
Hı.
Demir kılıç mı? Ben bu adama niye demir kılıç veriyorum? 30 liraydı. Ben 30 lirayı bıraktım. Giyinelim. Koruma zamanı. Ben aşağıdayım. Beni arıyorsan.
Hı hı.
Aa, adamın balkonu camları kır. Camları kırsa çok güzel olur. Abi camları kırıyor mu? Kır. Bacağım kanadı çok acır ama diamond set vardı. Adamın nöbet kulübesine bak da okçu lazım buraya. Tavuk. Tavuk suda ne arıyorsun lan? Evet. Yok şey bıraktın herhalde, tamam. Yok şimdi ne? Buraya kağıt gelmiş, çabuk aşağı. Atlama salak.
Oo!
Harita okuyorum.
Bakayım.
Abi sanırım burada diyor ki şimdi savaşa hazır olun. Canınızı okuyacağım. 2 gün.
Aa!
Pardon abi, daim <laughs> sesine vurdum yanlışlıkla. Haritada bırakmış. Vay cani vay. 6 tane harita al. Yok 8 tane. 10 tane al. 10 harita al. Koruma. Aa.
Hadi kaçalım gidelim.
Olmaz. İlk önce koruma yapacağız.
Olabilir. Mantıklı.
10 tane harita aldın mı?
Yok.
Gerek yok, haritacı ben olurum.
Koruma yap. Ben yukarı çıkıyorum köyü. Keşif yap, keşif.
Bir dakika. Demir abi nasıl? Ha, demir don mu getirdin bize?
Aa, dükkan varmış. Aa, kapalı dükkan.
Demir don getirmiş abi bize.
Ne?
Demir don.
Allah Allah.
Ben demir donumu giyer.
Olur mu? Çok çirkin oldu.
Demir kilot kilot.
Çok çirkin. Ya.
Kilo. Ha.
Of, sen de bırakmışlar. Dur, kaleyi koruyalım. Koruma altına alacağım. Bana emretti çünkü. Güçlü demirciden. Demirci de obsidyenle arıyorsa. Abi sen şeyler al, para koyayım mı? Dur, arkadaşımın yerine de koyayım ben. Kaç lira? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Abi sağ ucuz yapıyormuşum. Oğlum ben dünyanın en iyi markasıyım. Adam dünyanın en iyi markasıyım. Ben kütüphaneye gidiyorum.
Tamam.
Biraz kitap okuyacağım. Ne yapayım? Kapıyı kır. Adam kapıyı kır dedi lan bana. Ulan kapıyı obsidyen koydum.
Niye?
Adam salak dedi. Giremesinler diye. Sanki camdan giremeyeceklerdi. Selamünaleyküm. Gir gir gir.
Aleykümselam.
Obsidyenle kapatacağım. Şu bir obsidyen satacağım ben ya. Nasıl çıkacağız? Doğru. En yukarıdan aşağı atlayacağız değil mi?
Nasıl gireceğiz? Mal adam.
Girmeyeceğiz, koruma yapacağız ya. Biz de, bu da bizden hatıra olsun. Ben atlıyorum, suya atla. Komando. Bordo bereli oldum ama komando diyorum hala.
Çok eğlenceli.
Ana demirci çiftçi olmuş. O da mı koruma? Abi bence sen git. Etrafını koru. Sus lan. Adam bana sus lan dedi. Abi koruma al, koruma koruma.
Geber lan. Mal kaç. Ah.
Dur. Ben keşfe çıkıyorum. Kuşatma başladı, taş koymuşlar etraflara.
Aa.
Kaç. Kaçma kaçma, savaş.
Kaç kaç.
Allah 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 Allah. 5 dakika son.
Savaşıyor istiyor.
Yarım saat sonra.
Yarım saat sonra. Oy. Ölün lan artık. Aa, kaç.
Kaçın mı?
Aa, kaç.
Kaç kaç kaç, neredesin? Geliyorum. Oh. Beni takip et. Ben buralarda bir köy biliyorum.
Anne nerede?
Gel. Zor olacak. Arabaları var. Arabaya kılıçla kestiğime inanamıyorum.
Köylü kaç kaç.
Mal aa.
Suya at, at. Suya mı? Adam ölüyormuş.
Kaç.
Düşmanlardan mı? Düşmanlardan. Öl öl.
Sen de mi düştün? Aa, ben de düştüm.
Bir şey olmaz, gel. Adamlar suya mayın koyacaklar değil. Kaç, bal kabaklarını da koymuşlar. Buradan da dalacaklar. Keskin nişancılar olabilir. Hayır. Buraya bomba yağdırmışlar. Benim baktığım tarafa bak, bomba.
Gel. Aa, kaç.
Bomba ardıma yapıyorlar. Kaç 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 kaç. Sanırım kaybolduk. Her neyse. Zorlu bu. Of. Çok zorlu bir macera.
Ben ormana girip yok edeceğim.
Dur. Köy var burada. İzimiz zaten yok.
Ha.
Adam var artık köpeklerini koyarsa bilmem. Aslında daim ses kokmaz ama olsun. Ama eğer biz yarım saat için kirlettiysek ben bilmem. Allah Allah, köyün buralarda olması lazım. Evet, köyde.
Gel orada.
Orası bize yardım edebilir. Tabi o köyde bombalamadıysa. İmdat, imdat. Ben yoruldum. Bensiz git.
Tamam. Lan gelsene çocuk.
Hemen havaya yumurta atmam, yemem lazım. Yumurta <laughs> havaya attım ve yiyeceğim. Evet, yumurtayı havaya atıp kabuklayan ilk insan. Evet, çok güçlendim. Oo, bu arada yumurta midemde kırıldı, çok kötü çirkin oluyor. Abi benim tuvaletim geldi, bir dakika. Oo, tamam. Oturayım da yapayım. Tamam. Köylüler, köylüler.
Kaçın gelin.
Bize yardım edin, bize yardım edin. Tamam. Şşt, burada kalede güvenlik olacakmışız.
Niye? Ben güvenlik olmaktan sıkıldım.
Öyle. Başka çaremiz yok. Sonra dükkan falan olabiliriz.
Oo, çok ciks şeyler var.
Ne var? Biraz da versene. Altın falan var mı?
Altın var.
Paylaşalım. Koysan birazını. Altın falan koy. Tamam.
Tamam.
Bize evde verecekler ama kötü bir ev.
Ya niye?
Ben adresi herhalde, adres şurası.
Oo, sevişiyorlar. Bakmayın, devam edebilirsiniz.
Abi herhalde şurası bizim şeyimiz. Gel.
Ben bunları izleyeceğim.
Ne var?
Sevişmeyi bıraktılar. Erkek pis bir şey söyledi. Kadın anladı.
Bu arada burası evimiz. İleride şurası otelde kalacağız. Bak şurası. Otel şurası. Otel merak ettim lan.
Otele bak.
Oha, otele bak. Ben ışık aydınlatıyorum oteli. Oha, evi bu ev bizim ikimizin. Gel. Önde iki tane tarlası var. Paylaşalım mı? Sağdaki benim.
Aa, kaçın.
Ne oldu?
Hı?
Hadi ben eve eşya falan yerleştiriyorum.
Parker. Style.
Aa. Sence o köy ne olmuştur ki?
Parker Style. He?
Kaçtığımız köy ne olmuştur? Kaç kişi öldü?
İnşallah.
Ben bu adamların hesabını sordum. Ana pardon, kapıyı kapatacaktım.
Niye vuruyorsun?
Gir.
Ben yat.
Gel. Oğlum ben çok yoruldum. Evet.
Lan götüme mi gireyim?
<laughs> Kıraate gir.
Lan azıcık git şu tarafa.
Kıraate gibi yatak al. Bir de birazcık da zümrüt al. Yer kaleye koy. Aylığımız olsun onlarda.
Evet arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere.